Vallahi aslında zor bir maçtı bizim için. Çünkü içeride de berabere kaldık. Rakibi çok iyi analiz ettik. Hafta içinde de çok doğru çalıştık. Futbolcu kardeşlerim de gerçekten maçta ne istediysek özellikle ilk yarıda istediğimiz her şeyi yaptılar. Bu da zaten skora da yansıdı, oyuna da yansıdı. Çok güzel. Az önce de idmana çıkmadan önce bir analizi gösterdik zaten, kendi analizimizi. Çok doğru şeyler, çok güzel şeyler yaptıklarını kendileri de gördüler. Çok güzel bir galibiyet oldu. Çocukları içeride de tebrik ettim tekrar. Dediğim gibi biraz oyun oynamamız lazım. Bunu da bu maçta bir nebze yaptık. İyi de yaptılar. Yani güzel bir galibiyet oldu işin açıkçası. Önemli bir galibiyet oldu bizim için. Antalya takımı gerçekten çok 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 daha iyi organize olan bir takım. Daha düzenli bir takım. Yani çok iyi hazırlanmamız gereken bir takım. Çünkü dediğim gibi çok organize bir takım. Ne yaptığı belli. Yapmak istedikleri belli bir takım. O yüzden iyi çalışacağız inşallah. İnşallah bir eksiğimiz olmaz. O maça sağlam şekilde çıkarız. Dediğim gibi kolay bir maç olmayacak. Organize olan bir takım. Bakalım çalışmalarımızı sürdüreceğiz o maçta. Bakalım neler olacak göreceğiz. Eksik bölgelerimiz var yani işin açıkçası. Şimdi gelen arkadaşımız da keşke gönül isterdi ki daha önceden bitirebilseydik işini ama maalesef bu transfer dönemi biraz uzun oluyor. Biraz sancılı oluyor. Hemen bitiremiyorsunuz. Tabii onun da antrenman eksikliği var. Takımıyla da çok çalışamamış. Bayağı bir antrenman eksiği var. Onu kısa sürede de toparlamamız da gerekiyor. Dediğim gibi keşke gönül isterdi ki sezon başı aramıza katılsaydı. Şu an lige hazır olsaydı. Bir tek mutluyuz tabii ki aramızda olduğu için ama bir tek hazır olmadığından dolayı biraz sıkıntı yaşayacağız hazırlayana kadar. İnşallah hem onun için hem de takım için hayırlı olur. Ve kenar oyuncusu istiyoruz. Başka düşüncemiz de var. Yönetimimizle konuşuyoruz bunu ama şu anda bir kenar arayışımız var. Belki bir forvet daha olabilir. Yönetimimiz de işin açıkçası onlar da çalışıyorlar. Onlar da biz de oyuncu arıyoruz gerçekten işin açıkçası. Her antrenmandan sonra bütün zamanımızı oyuncu bakarak geçiyoruz. Bunu her seferinde söylüyorum. İnşallah bize uygun oyuncuları da katarsak biraz daha güçleneceğiz.